Sene iki bin on iki, Diyarbakır, Ahmet Kılan, Heybetcan, Muhammed Şenses, Special for Melis Acar.
Bir ayrılık çöktü gecenin sabahına kadar yol göründü bana. Bugün de kendimi asmak istedim ama engel olaraktan yine çıktı karşıma. Nasıl anlatsam da sen anlarsın, aklıma giren o rüyalarımsın. Hareketli geçen o yaşama tarzını bırakıp da sen Yakılan son sigaramın ardından dumanına üfledim seni tatlım.
bana koşamazsın.
Nikotin bugün de bedende aşkım azdıkça çoğalıyor Seni bana beni sana anlatabilecek o duyguları ben de çoktan tattım.
sevdalım.
Sensizliğe mahkum edilmiş bu duyguların içinde Bugün de cümlelerim cinayet kokar ve ben her gün seni zikrederim.
tıkıla da kaldım.
Mateme gömmek isterim seni ama elimden gelmiyor ki be Seni sevmek için her şeyi yaptım ama sen bir yolunu bulup da kaçtın.
güzelim.
Şimdi gözlerim senin ardından ağlayıp ve çığlık Belki sözlerim basit gelebilir sana ama ben kendimi anlatıyorum.
atmakta.
Tarifi olmayan bir aşkın son durağında ben de Aç ellerini uzat sen bana, sol yanım acıyor dönüp baksana.
sana yalvarıyorum.
Uzakta olsam da bu sevdam sana yalvarıyorum ben her
gün Allah'a.
Akılda kalan bu hatıranla ben kendimi avutup çözümümü buldum. Anladım ki ben sensiz olamam, resimlerini ben tek tek yakamam. Gözlerimi kapadım şimdi maziye, elveda demek yakışmadı bize. Belki sözlerim basit gelebilir, benim bu sevdam dilden Göklere yazdım oysa ki adını, kolumda ismin gönlüm yaralı.
diledir.
Bugün de gözlerim kanlı ve yaşlı, yarimi benden neler aldı. Ama olmaz, ben bunu kabul edemem, sineme çekip de güle güle diyemem. Yarim diye kabul etmiştim seni, şimdi bir
başkasına yarda diyemem.
Tek tanem hatırladın mı beni? Evet seni seven şimdi serseri, gözlerime bakıp dalardın hani yalan mıydı lan şimdi seni? Masallarda bak bizi anlatıyor, beni ve de seni bak haykırıyor cümleler asla ve kalbim yasta. Hayatımda bak yekten koy. Belki sözlerim hatırlatır seni ama ne yapsam da unutamıyorum ki. Söylesene gülüm böyle mi olacak kurduğumuz hayaller ve de düşler. Son satırlarım yine sen kokuyor, gözlerimde bak hep seni arıyor. Bu şarkıdan sonra inan güzelim ayrılık demek
gücüm yetmiyor.
iki bin altı on iki Heybetcan,
Diyarbakır,
Ahmet Kılan,
Muhammed Şenses, Orette Marka, Hüseyin Ekin
Special for ve